Animemizin bu sezonunda bir çavuşun 12 bölümde bir türlü hazırlanıp savaşa gidemeyişini izliyoruz. Animedeki Rudy'nin mottosu şu şekilde.
Of, kalkmıyor beyler. Yok. Üzerimizde bir ölü toprağı var. Kalkmıyor ya.
Gerçekten bu arada. 12 bölüm boyunca ha yiğidim siperden çıktı, ha yiğidim doğruldu, ha yiğidim kalkıp silahını alacak diye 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 ulan ben bittim. Böyle bir şey olabilir mi? Tamam anlıyoruz seni. Milli olduğun ilk gece kız seni öylece terk etti ve bundan dolayı psikolojik bunalımlarda olabilirsin. Ama yani bokunu da çıkarma. Ayrıca çavuşunun kalkmaması ne oğlum? Kendine gel. Yaşın kaç başın kaç senin? Tamam içindeki adamın zihin yaşı bir tık yaşlı olabilir ki şu da bir gerçek. İnsanlar yaşlandıkça bağlanacak birini daha çok arıyorlar. Ve böyle terkler olunca onlara daha çok zarar veriyor da. Buradaki fark bir kere senin bedenin genç. Sen siperden kalkma desen de o enerjiden seni dinlemez ki. Sen demeden o çoktan işini halleder, senin ruhun bile duymaz. Yani sen istediğin kadar hayır, istediğin kadar olmaz de o seni kontrol altına alır. Ha böyle illetli bir şey bu. Hadi tamam oldu diyelim. Yahu keşke sorun sadece bu olsa. Bu sezon Rudy'nin o kadar tiksindirici, o kadar cringe, o kadar saçma hareketleri var ki çocuktan bayağı bir soğudum. Ha bu arada kaslarına isim vermesinden bahsetmiyorum. Benim kaslarını sıkarak onların da kendisiyle konuştuğunu sanan ve saatler boyu muhabbet eden arkadaşlarım var. Yani o yüzden oraya takılmadım. Takıldığım hususu örnekle sizlere açıklayayım. Animenin başında bu kardeşimiz zorla da olsa bir tane partiye katılıyor. Katılmasının sebebi de anladığım kadarıyla kafa dağıtmak gibi bir şey. Sonra bu partimiz savaşa girdiği esnada bizim Rudy sizce ne yapıyor? Alıyor asasını, o kızıl saçlı kıza öfkesinden vuruyor, kırıyor, dağıtıyor etrafı, sinirini böyle çıkarıyor. Keşke. Ya da asası yerine ufak büyüler yaparak takımına supportluk yapıyor da. Ah ah nerede? O zaman korkup ağlayarak kaçıyor. Bak bunu bile yapsa ona bile okeydim ya. Oğlum adam öküzün trene bakmasından daha boş bir şekilde etrafa bakıyor. Bak yine o öküzler bir vasıta hareket ediyor amacıyla da olsa trene bakıyor. Bizimkinde o da yok. Peki Rudy'cim sağ iki sorun var. Birincisi madem böyle salaklıklar yapacaktın. Gitmeyeydin o zaman. Abi saçmalık. Neden kendine boş acılar çektiriyor? Ayrıca sen o kadar savaş yaptın. İnsan refleksif olarak orada bir iki tane büyü sallar. Abi yok onu bile yapmıyor. İkincisi ise bak bu daha sinir bozucu. Parti savaştan geliyor, işte bunlar da kutlamak için bara oturuyorlar. Bu bizim gerizekalı da saf saf orada böyle bahtını bekleyen gelin gibi sikini kaldıracak kızı bekliyor. Hiç kusura bakmayın gençler ama öyle. Nasıl gıcık oldum ya. En nefret ettiğim tip. Madem böyle yapacaksın gitme o zaman onların yanına. Hadi savaşa gittin buraya gitme. Milletin keyfinin içine etme. Bu arada cringe kısmı burası değil ha. Asıl şimdi cringe kısmına geliyorum. Ya ben bunu size nasıl söylesem ya.
Oğlum bak dilim el vermiyor, boğazım düğümlendi. Hani bak bir insan düşer, tamam mı? Ama ya bu bambaşka bir seviye ya. Ya bu kadar abartı. Bu salak ne yapıyor biliyor musunuz? Gidiyor bir tane kiloda tapıyor. Evet, yanlış duymadınız. Almış bir tane kilodu. Kokluyor, elliyor, dua ediyor. Üstüne üstlük bir de ona sunak yapmış. Onun içine koyuyor, özel muhafaza ediyor. Cidden mi ya? Ya bu nasıl bir iğrençlik seviyesi ya? Ya ben anlamadım ya, nasıl bir karakteri nasıl böyle iğrençleştirebilirler ya? Ya sunak yapmak ne ya? Yani ya bir şey söyleyeyim mi? Şu karaktere olan saygımı 5 bölümde mahvettiler. Ya bir devri kapattırdılar yani. Ya ayrıca bir konuya daha değineceğim. Gerçekten bu konuda fazla durmak istemiyorum çünkü midemi bulandırıyor artık. Şimdi bizim çocuk efkarlı ya. Hani bizim çocuk ben ölmek istiyorum tribinde ya. Ulan sen gel o kadar tripli ol. Sonra hiç parçası olmadığını düşündüğüm bir tane partinin üyesini kurtar. Sonra sen gel daha siperinden kalkmayan çavuşla savaşa git. Yahu kanka savaşa cephanesiz gidilir mi? Onu geçtim silahsız gidilir mi? Ya bu durumda senin silahını geçtim cephaneni geçtim lan ortada çavuş yok. Sen neyin olayına girmeye çalışıyorsun? Abi düşüncesizliğin nirvana yaptığı yere bakar mısınız? Şimdi siz çocuğun kızın arkasından aynı liseli ergenler gibi salak salak konuşup tam o sırada kızın geçmesi ve buna alındığı sahneye mi değinmemi istiyorsunuz? Oğlum orası bildiğiniz klasik Türk filmi sahnesi. Bakın ben daha Rudy'nin hala daha koluna falçatayla çizik atmadığına şaşıyorum. Ciddiyim bak, yapmadığı bir o kaldı, onu da yaparsa tam olacak. Ama bak tamam, çocuğa acımadığım kısmı yok değil. O kadar gömdük ama yalan yok, acıdığım yer var. Şimdi işin ehli olan ablanın yanına gidip çavuşundan cevap alınamaması. Sonra ablamızın her akşam farklı bir senfonide evrene karşı haykırışının duymasını, tanıştığı herkesin kendi sorunuymuş, sanki kendi çavuşuymuş gibi sahiplenip bu sorunu çözmeye çalışması biraz acı verici ve utanç verici olduğunu düşünüyorum. Çavuşu sahiplenme kısmı bir tık yanlış olduğu gibi ama yok, hiç öyle değil. Yani ben hayatımda bu kadar insanın sırf bir insanın çavuşu ana base'ten çıkmıyor diye ilk defa seferberlik ilan ettiğini görüyorum. Şimdi bazılarınız bu ne ya, video kaç dakika oldu hep çavuştan bahsettin dediğinizi duyar gibiyim de hiç kusura bakmayın. Siz bir de animeyi görseniz var ya, orası daha fena. Yine burası biraz daha süzgeçten geçirilmiş hali. Normalde daha fazla bu konu hakkında durmayacaktım ama aklıma bir şey daha geldi. Şu karakterimize yılın godoşluk ödülünü verebilir miyiz? Lütfen. Ya arkadaş bu ünvanı dibine kadar hak ediyor çünkü. Ya bakın şu çocuk her gece başka tellerde çalan ablaya aşık oluyor. Ve bizimki bunun olayını öğrendikten sonra bir de bunu onaylıyor. Üstüne üstlük aldıkları karardan sonra kızımız diyor ki haftada 7 yapıyorsam bu sefer 5 yapacağım. Daha hebesinin nikah. Oğlum godoş olanı gördüm de ama böyle onaylayanı ve böyle şehvetle kabulleneni ilk defa görüyorum. Ya bu bir çığır açmadır. Neyse bunu bir kenara bırakarak asıl olaya geliyorum. Bizim Rudy okula gidiyor. Peki onun okula gitmesine vesile olan kişi kim diye sorarsanız bizim şu çelimsiz zıkkım. O değil de şu zıkkım beni bir kez daha şaşırtabiliyor. Adam bizim Rudy'ye çavuşunu cesaretlendirmek istiyorsan okula git dedi ya la. <laughs> Yani Oğlum bu nasıl bir tavsiyeye geçtim? Oğlum bu tavsiye veren kişi çok saçma. Yani niye böyle birisi, böyle bir şahsa sahip birisi böylesine mantıksız bir konuda tavsiye veriyor? Hayır, benim takıldığım konu burası. Yani adam için bu bir sorun olmamalı. Adamla bu konuyu konuşmazsın yani. Adam kim, sen kimsin? Her neyse. Bizimki okulda çavuşuna güç verecek bir şeyler aramaya koyulurken tam o sırada çocukluk arkadaşıyla karşılaşıyor. Ama kendisi bundan bir haber. Çünkü kızımız ona söylemiyor. Tam da tahmin edeceğiniz gibi bunların dramını 5-6 bölüm boyunca işliyorlar. Ha, şikayetçi değilim. Kız utangaç olduğundan yani doğal. Ama keşke bunu son bölüm son sahne yapmamış olsalardı. Bu ikilinin sahnesini biraz daha fazla görseydik. O araları boş sahne doldurmak yerine bunu yapsalar bence bir tık daha iyi olabilirdi. Zaten bak şu anime bu sezon iki yerde böyle bir canlanıyor. Bunların ilki şu kızımızın aslında çağrıldığını, yani bizim Rudy'nin asıl geldiği dünyadan geldiğini öğreniyoruz. Bak oradaki olaylar güzeldi, böyle biraz daha animeyi hareketlendirdi ama o da böyle taş patlasın 10 dakika sürdü. Yine aynı bizim Rudy'nin çavuşu olayına geri döndük. İkinci yerde şu şeytan kızının sevgilisinin geldiği yer. Bak burada da acayip hype'landım. Dedim aha dedim güzel dövüş olacak. Olmadı. Tamam dedim bizim çocuk power up alacak. O da olmadı. Tamam bizim burada çok iyi drama dönecek. O da olmadı. Ama bak bu adam okula katılmayacak dedim. O oldu. Yani neden katıldı konusunda hiçbir fikrim yok. Hadi katıldı. Abi ekstradan dramada dönmedi. Bu kadar önemli bir adamın katılması animede işlenmedi bile neredeyse. Bir iki sahne gösterildi geçildi o kadar. Yani sonuç olarak bir iki kıpraşmalar haricinde tamamıyla boş ve çöp bir sezondu. Şimdi hepinizin diyeceği şu cümleye gelelim. Abi işte Rudy'nin duygusal gelişimi işlendi. İşte o terk edilmişlik, bir kenara atılmışlık hissiyatından kurtulup tamamıyla düzelen, düzelmeye çalışan Rudy'yi izledik deseniz de size hem haklısınız hem de haksızsınız derim. Ama haksızlık konusu çok ağır basıyor. Olayımız şu. Sen eğer bir karakterin çöp gibi hissedilmesinden, o psikolojik travmasından kurtulma gibi bir olayı işleyeceksen olayı çavuşa bağlamayacaksın. Bağlayacaksan da komiklik olsun diye bir iki gösterip kenara geçeceksin. Abi siz zaten çocuğun sapıklığıyla komiklik yapıyorsunuz. Bir de çavuşu ekleyelim derseniz olay daha cıvık hale gelir. Biz bu sezon Rudy'nin duygusal anlamda iyileşmesini izlememiz gerekiyordu. Sizin bize anlatmanız gereken buydu. Yani şu son anlattıklarımı toparlamam gerekirse biz Rudy'nin duygusal olarak toparlamasını, gelişmesini değil, Sike'nin yeniden kalkışını izledik. Bu da bu animenin bu sezonunu daha kötü hale getirdi. Böyle olmamalıydı. Bu kadar cringe, bu kadar kendisiyle sürekli dalga geçen bir senaryo olmamalıydı. Şimdi şunu demeyin bana. Yapmışlar ne olacak? Evet yapabilirler ama bu öyle bir anime değil. Bunu önceki sezonlara bakarak çok rahat anlayabilirsiniz. Yani anime kendisini ciddiye alan bir anime. Sen o beklentiyle izlediğin zaman bu olay animede çok sırıtıyor. Son olarak şu video animenin tam anlamıyla özeti.
Formeni aldım.
Yuttun. Sonra aha olay bu. Bak olay bu işte.
Biz bu animenin bu sezonunu 10 üzerinden 4 puan veriyoruz. Gerçekten kendisiyle 1. bölümünden 12. bölümüne kadar dalga geçen bir sezon. Gram ciddiyet yok. Sürekli bir çavuşun ön planda kullanılması can sıkıcı bir durum. Eğer çocuğun duygu çöküşü ön planda olmuş olsaydı şu an biz bunları konuşuyor olmazdık. Yahu sen animenin komikliğini zaten çocuğun sapıklığıyla yani karakteriyle yapıyordun. Kim bizim bunu ana senaryoya yedirmemiz lazım fikrini ortaya attı? Kim ya? Ha hiç mi hikaye ilerlemiyor, hiç mi yanı yok diye sorarsanız evet yok. Bir 10-15 dakika anime böyle bir derinleşiyor. Zaten oradaki hava değişimini hemen fark ediyorsunuz. Ama sonrası yok. Bakın gençler, bunların toplamı bir bölüm bile etmiyor. Vakit kaybından başka hiçbir şey değil. Karakterden soğuttular beni ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ya ben karakteri artık insandan daha aşağı bir varlık olarak görüyorum. Senaryo dışında ayrıca dövüş olarak da bir beklentiniz varsa olmaz. Çünkü yok. Ucundan birkaç tane var. O da toplasan 10-15 saniye. O kadar. Yani kısacası anlayacağınız animeye hiç ama hiç özen göstermemişler. Hele ki ilk sezonu bu kadar tutulmasına rağmen. Bak buna kanıt olarak da ekstradan şunu da gösterebilirim. Birinci sezonun part 1 ve part 2. Ayrıca ikinci sezonun ilk 5 bölümüne şöyle bir bakın. Intro hiç yok. Adamlar gerek manzara olsun, gerek senaryonun geçeceği ortam olsun bize hep oraları gösterdiler. Ama ikinci sezonun 5. bölümünden sonra bir bakın. Adamlar intro yapmışlar ya. Ya o kadar üşenmişler yani. Abi o introyu okulun bir bölümünü koy. Ya ne bileyim bir şey yap, bir uğraş. Yok abi. Ona bile uğraşmamışlar. Böyle sallamışlar geçmişler. Ya bak önceki sezonu izlediğinde anladın ya bu adamlar bunu zevk için yapıyor. Yani bunu para için yapmıyor. Ama şimdi bakıyorsun ya belki para için yapmıyor olabilirler ama yani sonuç bunu gösteriyor. Bir önceki sezona bakıp bir de buna baktığım zaman gerçekten utanıyorum ya. Rezillikten başka hiçbir şey değil. Yani özetlemem gerekirse adamlar önceki sezonda ne kadar iyi ne kadar güzel şey varsa hepsini çıkarıp önümüze koymuşlar. Sanki önceki sezonu yapanlarla bu sezonu yapanlar aynı değiller. Buradan o stüdyo yapımcılarına bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Bence siz bir sonraki sezonun başlığını Rise of the Little King yapın. Hani animenin gidişatına daha anlamlı olur. Daha güzel uyar. Animeyi yansıtır. Benden tavsiye. Neyse. Başınızı arttık. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.